Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu paket açılışı. Şimdi burada yanımda iki kardeşim var. Onlarla beraber paket açılışı yapacağız. sekiz tane paketimiz var. Şimdi bunların hepsi hepsi buradan geldi. Hepsi burada bir sponsorluk verseydi güzel olurdu. Şu şekilde bakın. Meyve bıçağımız. Buna da gerek yok aslında. Şöyle açarsak. Evet. Tekrardan de devam ediyoruz.
Aç.
Şöyle yanaştıralım. Videonun girişini yaptık. Bakın paketi şöyle yırttım. Bunda ne var bakalım. Evet. Şöyle sele kelepçesi. Rastgele on beş liraya aldım bunu. Buna fazla bir para vermedim diye düşünüyorum. kırk lira olanı da var. Bunu bu şekilde açtık. Takınca kullanınca iyi mi kötü mü yorumlarız. Şöyle. Bunu da açalım. Ha bir tane de Tünay açsın. Ha Tünay bunu açsın.
O küçük bunu.
Aha büyük ya, kocaman ya.
Ay ben açayım.
Küçük diye bak.
Bu
Evet.
<laughs> Aras Kargo'ya teşekkür ederim böyle bu şekilde bir küçücük
küçük. Ben küçüğü almak istedim.
küçücük poşetlere değil de kocaman poşetlere koymuş da göndermiş. İsraf. İsraf oluyor biraz. Şöyle. Paket atıyoruz. At. Faturayı da at gitsin.
Yok.
Fren kaliperi arkadaşlar.
Fren adaptörü. Şu şekilde fren şeyi. Balatası. Bunu kaç liraya aldıydım? Bir fren balatası. yirmi yedi lira neydi?
Onu da açın.
Yok yirmi üç lira. Şu fren adaptörü yirmi yedi lira. Bir fren adaptörü yirmi yedi lira. on sekiz lirada olanı vardı da. Onu almadım ya. Şöyle. Bakayım. Kameramız güzel çekiyor mu?
Güzel paketlemişler arkadaşlar.
Allah'ım yarabbim nasıl sarmışlar bunu ya. Bakın şu şekilde. Şunun fiyatına baktım, bu yirmi yedi liraymış. Doğruymuş. Şunlar da. Şu balata da yirmi üç liraymış arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bunu açalım. Kutuları bıçakla açacağım. Bıçağı şöyle kenara bir yere koyak da. Bir sakatlık çıkmasın.
Kardeşim az şuradan furcun fiyatına bak. Bunun içinde furç takımı var arkadaşlar. Yarı entegre furç takımı.
Ben bunu biliyorum dedim. Bence. Ben
Bunları taktığımız videolar ayrı ayrı gelecek arkadaşlar. Kullanacağız. İyi mi kötü mü değerlendireceğiz.
sana.
Şu şekilde. Biraz yağlı malzemeler. Şimdi açıp da elimi yağ etmek istemiyorum.
Bilmiyorum.
Sanırım kırk üç lira neydi bu? Şöyle kenara bir yere koyalım. Şimdi şunda ne varmış? Evet. Vake'nin gidon boğazını getirtirdiydim arkadaşlar. İnternetten baktım. Gidonu da getirttirecektim ama yani YouTube'da gördüğüm videolardan dolayı karar değiştirdim. Bu Vake'nin gidonları kırılıyormuş. Gidon boğazının kırıldığını fazla görmedim yani. Ama vardır yani kırabilenler gidon boğazını. Gidonu Race Face'ninkini getireceğim. Param bittiği için getiremedim. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle. Bunu özellikle mor seçtim. Sebebi işte biraz göze batsın. Bu seksen yedi liraymış arkadaş. seksen yedi lira yetmiş kuruş mu ne? Şu şekilde. Çok fena. Ağırlık olarak şu ön tarafta ya da biraz arka tarafı ağır hissettiriyor. Evet, burada sele borumuz var. Sele borusunu açıyoruz. Böyle yırtıyoruz.
Jilet açsana.
Bu sele borusu Race Face'nin sele borusu. Evet, bıçakla çok güzel açılış yapıyoruz. Aman. Gidon boğazını çizdiriyorduk az daha.
Kendin ya orada.
Aa, nasıl sarmışlar bunu ya?
Az daha benim
Jiletle açsana direkt ciddi.
Yurt dışı kargo göndermiş bunu.
az daha benim gözüme
Aşağıda aşağıda.
Falçata vardı burada.
geliyordu. Az daha benim gözüme geliyordu vallahi.
Şöyle falçatayla paketi jiletliyoruz. Aman iyi. Şöyle. Bakın çıktı biraz.
Boru gibi sarmışlar.
Vallahi biz uzun yok muydu ya?
Evet. Şu pakete bak. İçinden çıkana bak. Yani nasıl sarmışlar bunları böyle. Bakayım başka bir şey var mı? İçi boş gördüğünüz gibi. Şöyle yastık bildiğin. Daha sele borumuz var.
Göster aha.
Çok güzel duruyor. Şu şekilde.
Ne acaba?
Koltuk arası.
Bu alüminyum. Şu üst tarafı da alüminyum sanırım. Özellikle seçerken alüminyum seçtim. Çünkü bisikletim alüminyum yerine çelik kadro çıktı. Yüklendik yani. O yüzden bisikleti biraz daha hafifletmek adına her şeyi alüminyum alıyorum. İstanbul'dan kadro geldi arkadaşlar. Kadro adam alüminyum yazmış açıklamasına, ürün açıklamasına. Bir geldi eve. Elime aldığım gibi çelik olduğunu hissettim. Kadronun. Öyle bir talihsizlik yaşadık. Onu anlatayım dedim kısaca. Şu şekilde. Bu da seksen altı liraymış. İndirimli fiyatı. Shimano Tourney. Biraz tozlanmış kutunun içinde. Şu şekilde. Gayet güzel. Çok beğendim. Hı.
Biz bunu okuldan gelirken sana
Şu şekilde. Tamam neyse. Videoda sesim duyuluyor biliyor musun? Şöyle bir kutusu var. Shimano yazıyor. Merhaba arkadaşlar. Videoyu bir süreliğine durdurdum şu anda. Size bir bilgilendirme yapayım. Bu ürün açarken kutusudur, kullanma kılavuzudur vesaire ya da ürüne zarar vermeden açmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü geri iade etmeniz gerektiğinde bu ürünün kutusunun vesairesinin zarar görmemesini istiyorlar. Ben sele borusunu geri iade ettim. İnşallah bir sıkıntı olmasa. Para iadesi de yapacaklar. Hepsi buradan geri iade talebi oluşturup ardından işte istenilen bilgileri doldurup getiren kargoya götürüp Geri iadeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Kolay ve basit oluyor. Zor değil yani. Sade bir kutu. Böyle kullanma kılavuzu var. Bunu atın gitsin. Nasıl kullanacağımızı biliyorum.
Ve en önemli.
Ve en sonuncu. Sanırım en pahalısı bu. Normalde yüz seksen lira gibi bir fiyatı vardı. Bu da indirimdeydi. yüz altmış sekiz lira. Yapıştım hemen. Dedim almam lazım ben bunu. Şimdi videosunu paylaştım. Bir tane Shimano ayna kolu tamir etmiştim. Pedal takma yerinin dişleri bozulmuştu. Onu tamir etmiştim. O da düzen tutmadı. Bir tarafını düzgün yapamadığım için memnun kalmadım. O yüzden bunu lan diğer yarısı nerede bunun? O yüzden yenisini almayı tercih ettim arkadaşlar. Şu şekilde ayna kolumuz Shimano'dan, böyle kullanma kılavuzu var da İngilizce. Kullanma kılavuzu da yazmıyor üstünde yani. Şekil ayna kolu. Çok güzel. Benimkinin aynısından vardı. Ondan sipariş edecektim. Ondan sipariş etmedim yani. Şu dişli kısmı sıyırıyordu onda sanırım. Öyle bir kronik sıkıntı olabilir diye düşündüm. O yüzden sipariş etmedim. Öyle bir sıkıntı hepsinde var mı bilmiyorum da. Olabilir ya. Bunda da olabilir. Şu şekilde vidalar var. Bunlar çok iyiymiş arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şuranınki. Şöyle. Bir de buranınki var. Mükemmel uyumlu. Çok güzel. Bu da Shimano Sis diyor. Dual Sis Index diyor. İngilizcem süper. Arka tarafı şu şekilde. Şimdi şöyle videonun bitirişini yapalım arkadaşlar. Aldığım malzemelerle beraber. Böyle hızlı bir paket açışı oldu. Çok büyük bir paket açılışı. Kendim için büyük bir paket açılışıydı ama bir mendebur mendebur lemur kadar olamadınız. Olamayız. Şöyle adaptörü de koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle paket açılışımızın sonuna geldik. Şimdi hepsi buradan aldım bunları demiştim. Eklemek istediğim bir şey daha var. Kargo kargoda sıkıntı yaşamadım. Sadece P T T'de bir kargom eve gelmek yerine şubeye gitti.
Ya bizi evde bulamadı ya da hiç uğramadı. Öyle bir sıkıntı oldu. Hatta verilen tarihten daha önce geldi. Bu Antalya'dan Çorum'a gelecek şu vites. Pazar, pazar günü sipariş ettim. Ertesi haftaki pazartesiye gelir diyordu. Perşembe günü geldi bu. Yani kargoda sıkıntı yaşamadım diyebilirim. Şöyle. Tek sıkıntı bu kadar paketin çıkması.
Evde bisikleti takmak var arkadaşım.
Ve bisiklete takacağız. Videosunu da çekeceğiz. Çok güzel oldu. Bakın şurayı şambiyerle zincir koruması yaptım. Kanalımda var bunun videosu. İzleyebilirsiniz. Beğeni atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle poşeti buradan atalım. Evet. Bunları sipariş ettik. Yeni bisikletimizi toplayacağız. Kadromuzu. Takarken de videosunu çekeceğim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.